Bakteri kaynaklı boğaz enfeksiyonlarının en sık sebebi beta mikrobudur. beş on beş yaş arası çocuklarda faranjit dediğimiz boğaz enfeksiyonlarının yüzde on beş otuzundan beta mikrobu sorumludur. Tedavi edilmediği takdirde de kalp ve böbrek iltihabı gibi ciddi durumlara neden olabilir. Beta mikrobuna bağlı boğaz enfeksiyonu daha çok beş on beş yaş arası çocukları etkilemektedir. Bu açıdan okul ve kreş dönemi çocukları daha risk altındadır. Yeni doğan bebeklerde anneden geçen antikorların koruyucu özelliği nedeniyle beta mikrobu enfeksiyonu görmemekteyiz. Ayrıyeten beta mikrobuna bağlı gelişen cilt hastalığı olan impetigo ise daha çok iki beş yaş arası çocukları etkilemektedir. Beta mikrobu daha çok kış ve ilkbahar aylarında ortaya çıkmaktadır. Daha çok ateş, boğaz ağrısı, baş ağrısı, karın ağrısı, bulantı kusma gibi şikayetler ortaya çıkmaktadır beş yaş sonrası çocuklarda. üç yaş altındaki çocuklarda ise nadiren ortaya çıkan beta mikrobunda hafif burun akıntısı, hafif ateş, halsizlik, iştahsızlık gibi şikayetler gözlemleyebilmekteyiz. Muayenemizde bademcikler iltihaplanmıştır, şiş, kızarık ve beyaz membran kaplı olabilir. Boyunda lenf bezleri belirginleşmiştir. Vücutta kızıl döküntüsü ortaya çıkabilmektedir. Uvula dediğimiz küçük dilimiz yine şiş ve kızarıktır. Diğer yandan da damakta peteşi dediğimiz kanama odakları, küçük kanama odakları ortaya çıkabilir. Burun akıntısı, öksürük, ses kısıklığı, ağız içerisinde yaralar, dudak iltihabı gibi durumlar beklemiyoruz. üç on beş yaş arasında taşıyıcılık oranı yüzde beş ila yirmi bir oranında değişmektedir. Tanıda altın standart boğaz kültürüdür. yüzde doksan doksan beş oranında doğru sonuç verir. Diğer yöntem hızlı antijen testi ise yüzde yetmiş oranında doğru sonuç vermektedir. yüz vakanın otuzunu atlamaktadır. Bu durumda da yine boğaz kültürüne başvurulabilir. Diğer yöntem ise moleküler yöntemlerdir. Bunlar da yüzde doksan yedi oranında doğru sonuç verse de pahalı testlerdir. Tedavisi antibiyotiklerdir. on gün kadar penisilin türevi antibiyotik kullanılır ilk tercih olarak. Taşıyıcılıkta tedavi vermiyoruz. Tedavi edilmeyen çocuklarda yüzde üç oranında e, romatizmal kalp hastalığı ortaya çıkabilmektedir. Beta mikrobuna bağlı yılda beş yüz bin insan ölmektedir. Bu ölümlerin üç yüz on dokuz bini beta mikrobunun neden olduğu romatizmal kalp hastalığı kaynaklıdır.